Merhaba.
Ne yapıyoruz bugün Esoş?
Boyama yapıyor.
Ay hadi bakalım. Bekliyorum.
Bitti.
Ne çabuk bitti.
Hadi bitti. Hadi bitti.
Gerçekten çok hızlı bir geçiş oldu Esila.
Bitti. Şimdi yiyeceğiz. Hadi parka gideceğiz.
Yardım edeyim mi sana? Dur ben yardım edeyim.
Ay
Getir bakalım. Heh, yettir şimdi. Aferin sana.
Hadi bitti.
Kitabını da al yerden.
Şey koy.
Ver.
Ama ben bunu koyayım.
Ne yapıyorsun?
Yumurtanı koyayım.
<laughs> Bir, iki, üç.
Kurdum işte.
Bay bay yap bakalım bana.
Oy.
Ay.
Kurdum işte.
Esila'cığım bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Ama bana bakarak yap. Öyle olmaz. Esoş. Hadi son bir kere daha at. Sonra bay bay yap bana, tamam mı? Hadi bir, iki, üç. Dön bana şimdi. Bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük at peki. Görüşürüz.
Görüşürüz.